Merhaba arkadaşlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı ama tabloya baktığımızda hala kritik eşikteyiz ve vaka sayımız maalesef arttı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda Covid-19 kronik hastalıklarla bir araya geldiğinde ağır geçirilmesi ihtimali artıyor. Aşı bu ihtimale karşı tabloyu büyük oranda değiştiriyor. Kronik hastalığınız varsa aşı konusunda özenli olun. İstenilen sonucun dozlar tam olduğunda alındığını unutmayın dedi. Ve baktığımızda 356.636 kişiye bugün itibariyle test yapıldı. 29.643 kişiye ise vaka tanısı yani pozitiflik tanısı konuldu. 215 kişiden ise üzen haber geldi. Baktığımızda vaka sayımız maalesef yine arttı. Ve 31.467 kişi ise bugün itibariyle iyileşti. Şimdi dünkü tabloya bakalım. Dün toplamda 351.152 kişiye test yapıldı. Bugün 356.600 kişiye test yapıldı. Yaklaşık 5.000 kadar bir fark var ve dün 27.600 vaka varken bugün 29.600 vaka var. Yaklaşık 2-3.000 kadar bir artış yaşadı vaka sayımız maalesef ki. Ve dün 232 kişiden üzerine haber gelirken bugün 215 kişiden üzerine haber geldi. Dün 30.824 kişi iyileşirken bugün 30.400 kişi iyileşti. Son tablo, son durum bu şekilde ama baktığımızda vaka sayımız hala yüksek ve maalesef de düşmüyor. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda düşüncelerinizi bahsetmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.